Allah Kur'an'ı sizlere rehber olsun diye indirdim der. Ve ona sarıldığımızda bizi doğru yola ulaştıracağını da müjdeler. Bakara suresi yüz yetmiş dördüncü ayet. Allah'ın indirdiği vahiyden bazı kısımları gizleyenler ve bunu az bir kazanç karşılığı değiştirenlere gelince, onlar karınlarını ateşle doldururlar ve kıyamet günü Allah onlarla ne konuşacak ne de onları arındıracaktır. Şiddetli azap onları beklemektedir. Demek ki içimizde iman ettiğini söyledikleri halde öyle birileri var ki Allah'ın ayetleri üzerinde oynamalar yapar, hatta anlamlarını değiştirip gerçek anlamlarını bizlerden gizlerler. İşin kötüsü de bu insanlar bu yaptıklarından kendilerine menfaat sağlarlar. Düşünmeden, Kur'an'ı anlamaya çalışmadan iman edersek bu zihniyetteki insanların oyuncağı olmaktan asla kurtulamayız. Onun için Allah bizleri düşünerek iman etmemizi ister. Allah birçok ayetinde bizlere Kur'an'ın muhkem ayetlerinin anlaşılır, açık ve her konuda nice örneklerle izah edildiğini söyler. Gelelim bizlere öğretilenlere. Peki bizlere Kur'an hakkında neler söylendi? Kur'an'ı herkes anlayamaz. Ayetler açık değildir. Ayetler birçok anlama gelebilir. Gerçek anlamını yalnız veli insanlar anlar. Kur'an'da bazı ayetlerin hükmü neshedilmiştir. Yani hükmü kaldırılmıştır. Allah elçisi de dinde hükümler koyar. Bu söylenenlere inandığımız takdirde Allah'ın ayetlerini gizlemeye, üstünü örtmeye çalışanlara uymuş olacağımızı lütfen unutmayın. Allah ayetlerim açık, anlaşılır, nice örneklerle de anlayasınız diye izah edilmiştir diyor. Ama bizler bunca açıklamalara gözlerimizi kapayıp bu söylenenlere inanıyoruz. Bazı ayetlerin gizlenmesi de Kur'an'ın ayetleri içerisinde nesh yapıldığını, yani bazı ayetlerin hükmünün kalktığını söylemekle de yapılıyor. Bu konu üzerinde fazla durmayacağım. E, zaten bu konuyu nesh videomda işlemiştim. Yani sonuç olarak ayetler böylelikle gizlenmekte ve üstü örtülmektedir. Eğer hükmü kaldırılmış ayetler olsaydı Allah'ın elçisi neden Kur'an'a geçirmiş olsun ve bizlere neden iletsin? Hükmü kalkan bir ayetin Kur'an'da ne işi var diye neden sormuyoruz? Bir dahaki sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.